Bugün üzerine konuşacağım birkaç tane konu bulunuyor. Seri seri hepsinden bahsetmeye çalışacağım. Yine videonun çok da uzun olacağını düşünmüyorum. Bu yüzden bence sonuna kadar izleyebilirsiniz. Bir de bir ricam daha var. Abone olup like atıp bir de yorum bırakırsanız çok iyi olur. Ve gelin şu konulardan bahsetmeye geçelim artık. Bahsedeceğim ilk konum Ezra Miller hakkında olacak. Zamanında kendisine dair birçok kez konuşmuştum, birçok haberler vermiştim sizlere. En son biz bu oyuncunun saçma sapan şeyler yaptığını, çıldırdığını görmüştük. Galiba en son kendini Mesih falan ilan etmişti. Adam iyice kafayı yemiş, çığırından çıkmıştı yani. Ancak şimdi gelen açıklamaya göre kendisi artık durulmuş ve duraksamış. Önce özür açıklamaları yaptı, daha sonrasında Warner Bros ile tekrardan görüştü. Ve gelen haberlere göre de Warner Bros. Ezra Miller'ın arası tekrardan iyileşmiş ve Ezra Miller The Flash filminin yeniden çekimlerine tekrardan katılmış. Benim kafamda bu konuya dair çok büyük sorunlar var. Bu sorunlardan bir tanesi de acaba bunun bilerek yapılıp yapılmadığı arkadaşlar. Biliyorsunuz yakın zamanda The Flash filmi gelecek. Acaba adamlar reklamın iyisi kötüsü olmaz deyip The Flash filmini Ezra Miller'ın yaptığı hareketlerle mi pazarlıyorlar? Açıkçası art niyetli düşündüğümün farkındayım ancak böyle bir şeyin olma olasılığı bana çok yüksek gibi geliyor. Çünkü artık şirketler neyi nasıl pazarlayacaklarını resmen sapıttılar. Bu da belki de bir pazarlama reklam çalışması olabilir. Eğer öyleyse komik, eğer öyle değilse de Ezra Miller gerçekten de kafayı yemiştir. Yorumu size bırakıyorum. Bu adam gerçekten sizce böyle şeyler yapıyor mu yoksa bu tamamen reklam çalışması mı? Bir diğer haberim Wonder Woman hakkında olacak. Bugün birazcık D C mecrasından gidiyor gibiyiz. Wonder Woman'ın üçüncü filmi geliyor, hani onaylandı, bunu bilmeyenler varsa bunu açıklayayım. Bunun yanında zaten kendisinde senaryosu şu anda yazılmış, bunu bildirmişler. İkinci filmi pek beğenmediğimi hatırlıyorum. İkinci film baya baya kötüydü yani. Ancak ona rağmen üçüncü film geliyor. Bu da demek ki ikinci filmden güzel dönüşler almışlar. Yani daha doğrusu beklediklerini bulmuşlar. Bu yüzden de üçü çekiyorlar. Umarım üçü daha iyi yaparlar, biz de beklediğimizi bulmuş oluruz onlar gibi. Çünkü Wonder Woman'ın evrendeki konumunu ben seviyorum. Gal Gadot'u zaten seviyorum. Oyuncuyu sevdiğimden ötürü karakteri falan da seviyorum. Her şey birebir bağlantılı aslında. Ortaya güzel bir hikaye çıkarttıkları zaman geriye mis gibi kaliteli bir iş kalmış olacak. Yalnız şöyle bir pürüz var. Eğer yanlış hatırlamıyorsam ikinci filmin senaristi üçüncü filmin senaristliğini de üstleniyor. Yani hatalarından pek ders almış gibi durmuyorlar. Ne olacak ne bitecek yine bunu zaman gösterecektir ama üçüncü filminde ben pek iyi olacağını zannetmiyorum. Şimdiden resmen sonu belli bir yola çıkmış gibiler. En azından ikinci filmden biraz daha iyi olsun da o bizim için yeterli olur. Çok da iyi olmasına gerek yok. Bahsedeceğim bir diğer konu da Avatar'ın dördüncü filmi hakkında olacak. Yo yo yanlış duymadınız, Avatar'ın dördüncü filminden bahsedeceğim. Eğer biz daha ikiyi izlemedik, üçü izlemedik, ulan ne ara dörde geçtiler diye soracak olursanız ben de size aynı fikirdeyim bu arada. Daha iki ve üç çıkmadan, bu filmler daha tutmadan, izlenmeden adamlar dördü çekmeye başlamışlar ve hatta dördüncü filmin çekimlerinin yarısı da bitmiş arkadaşlar. Benim kafam gerçekten almıyor. Bunlar neye güveniyorlar? Bu birinci sorum. İkinci sorum ise hiç Avatar'ın setinden fotoğraf gördünüz mü arkadaşlar? Hayır, görmedik. Ulan bu set nerede? Bu filmi nerede çekiyorlar? Ben bunu da çok merak ediyorum. Başka bir evrende falan mı çekiliyor Avatar'ın filmleri? Bugüne kadar ben doğru düzgün bir tane bile Avatar ikiden, üçten, dörtten set fotoğrafı görmedim. Bu adamlar harbiden çok garip ilerliyor. Avatar'ın geri kalan filmlerini uzaylılar falan yapıyor olabilir.
Bunun bir araştırılması üzerine düşünülmesi lazım bence. Ama şu açıdan da rahatım elbet. Disney falan James Cameron'a bu kadar müsaade ettiyse, daha diğer filmler çıkmadan dördüncü filmi çekiyorlarsa bence Avatar iki de üç de güzel olacaktır. Adamlar boşa çekmiyordurlar yani. Bir güvenceleri vardır. O da filmlerin kendileridir elbette. Bence güzel filmler bizleri bekliyor. Hadi hayırlısı. Seri seri geçtik arkadaşlar. Bu yüzden geliyorum seri seri son haberime, son konuma. Bahsedeceğim son konu da elbette ki Marvel mecrasından gelecek. Marvel cephesinde son zamanlarda görmeyi en çok beklediğimiz karakterlerden bir tanesi elbette ki Ghost Rider. Ghost Rider'ı şu filmde gördük, bu filmde gördük, aha şu filmde sokacaklar galiba derken bir türlü onu göremedik. En son galiba net olarak She-Hulk'ta gönderme yapılmıştı. Bence yakın zamanda kendisini evrene dahil edecektirler. Kendisinin dahil olmasının yanında bizim haberimiz şu aslında. Onu kim oynayacak? Birçok kişi düşünüldü, işte Norman Reedus dendi, Nicolas Cage dendi, yani eski oyuncusu. Bir de bunun yanında Keanu Reeves dendi. Açıkçası benim gönlümden Keanu Reeves ve Norman Reedus geçiyor. Hatta ben Norman Reedus'a biraz daha yakınım aslında. Ancak birçok insan Keanu Reeves'i de istiyor. Geçenlerde çıkan söylentilere göre Keanu Reeves'e Ghost Rider teklifi götürülmüşten ancak Keanu reddetti denmişti. Şimdi de ortaya çıkan habere göre Keanu abimiz şöyle bir açıklama yapmış. Oyuncumuza şöyle bir soru soruluyor. Çocukluğunda sana sorsalar hangi Marvel karakterini canlandırmak isterdin? Keanu Reeves de Ghost Rider'ı seçeceğini söylemiş. Yani buradan sanki Marvel'a ve Ghost Rider'a bir yol yapmış gibi hissettim ben. Ya da belki de öylesine söylenmiş bir şeydir bu. Yani bu belki de bir gündeme gelme çabasıdır. Veya belki de perde arkasında bizim bilmediğimiz dönen olaylar vardır. Yorumu yine tamamen sizlere bırakıyorum ama benim düşüncem şu yönde. Belki de Marvel bu adama teklif götürmüştür, önce reddetmiştir, daha sonrasında kabul etmiştir, bunun üzerine de böyle bir açıklama yapmıştır. Şu an tamamen sallıyorum, hiçbir kaynağım yok ama bence böyle olmuş olabilir. Sizce ne oldu? Ghost Rider kim olmalı? Bunu lütfen yorumlara yazın. Söyleyeceğim şeyler bu kadardı. Kısa bir video oldu artık, kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.